Selam arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Hoş geldiniz videoma arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün çok sevinçliyim. Ne yapacağım? Ben size elma kurabiyesi yapacağım önce. Elmalarımı yıkadım burada. Onları temizleyeyim, rendeleyeyim. Ondan sonra kurabiye şeyimi yapacağım. Hamurumu. Dedim size de göstereyim. Önce bir elmalarımı soyayım. Başta elmalarımı hazırlayayım. Ondan sonra da hamuruma geçeyim. Arkadaşlar ben çok sevinçliyim dedim, mutluyum dedim. Size beklediğim şey nihayet sonunda oldu. Bakayım onu da videomun sonunda size şey yapacağım. Söyleyeceğim yani. Havalar da burada arkadaşlar bugün soğuk, güneş var ama buz gibi dışarılar. Bugünden sonra açıyor havalar, biraz ısınıyor. Bu arada yemeklerimi yaptım. Şimdi dedim bir şu elmalarım var ya, sık kötü olmasın, onları hemen şey yapayım, elma kurabiyesi yapayım. Böyle çayın yanına akşamları yerler. Arkadaşlar şimdi de hamurumu yoğurmaya başlayayım. Burada yağım var. Bir tane 250 miligramlık. 3 yemek kaşığı da yoğurt dökeceğim üstüne. Bunun tarifi de var. Tarif yaptıydım ben bunun videomdakini. Ondan sonra yumurtamı katacağım. Bir tane. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Kabartma tozunu, vanilya sütümü de sonradan katacağım. Unumu sonra katayım. Pudra şekerim bir tane. Bunu da katayım. Bunları hepsini yoğurayım. Hadi arkadaşlar elmalarımı soydum, rendeledim. Aldım ocağıma. Bir çay bardağı da, çay bardağı, yarım çay bardağı yani şeker attım. Bundan sonra tarçın biraz şey olsun, tarçınımı atacağım içine.
Bu burada pişmiş olsun. Yemeklerim de hazır zaten. Ondan sonra hamurunu yoğuracağım. Şöyle bir yoğurayım bunu. Ondan sonra da unumu katayım. Böyle 4 bardak da un katacağım. Un tabii ki una bağlı. Siz kendiniz ayarlarsınız onu kendinize yaptığınız zaman. Kaç bardak gidecek. 4 çok olursa 3 tane katarsınız. Yumuşak olacak. Kulak memesi gibi. Ayarlaması sizin elinizde. Hamurumu da yoğurdum. Ondan sonra elmam da olsun. Bunu soğutmaya alacağım. Ondan sonra başlayacağım şimdi. Biraz daha olsun, tarçınını katayım. Ondan sonra bitti. Şöyle yarım kaşık da tarçın atayım içine, yeter. Hadi arkadaşlar, bir hamurumu yapayım peki. Elma kurabiyelerimi. Artık biraz daha un ekleyeyim de biraz üstü yumuşak. Hamurumuz kaç?
Şimdi iyi oldu. Böylesine bak, yumuşacık. Ben şimdi bunu ikiye böleceğim. Ondan sonra açacağım bunu. Şimdi merdaneyle bir açayım birazcık. Onun kalınlığına bakacağım. İnceliği, kalınlığı. Böyle iyi arkadaşlar. Ne yapacağım şimdi? Elmalarımı şöylesine dizeceğim. İçini bol koyak da güzel olsun.
Şöyle roleli yapacağım ben. Şöyle arkadaşlar. Şöyle keseyim ben. Şöyle tepsime dizeyim. Ondan sonra fırına atayım. Hadi arkadaşlar, kurabiyelerimi yaptım. Şimdi fırına atacağım bunları. Bunlar pişsin. Hadi arkadaşlar, kurabiyelerimiz de pişti. Soğumaya aldım. Soğusun, üstüne pudra şekerini dökeceğim. Hadi arkadaşlar, kurabiyemiz bitti. Elmalı kurabiye. Böyle pudrasını da döktüm üstüne. Güzel oldu be. Arkadaşlar, burada hava güneşli ama soğuk, buz gibi. Rüzgarlı. Kar yağmış bir yerde sanki, öyle soğuk var. Yazık, ağaçlarda şey açmış, o karşıda bir tane ağaç var. Çiçek açmış o da. Soğukta hep gider, mahvolur. Hadi arkadaşlar, ben kurabiyemi bitirdim. Şimdi burada oturdum, dedim azıcık size şey yapayım. Biliyorsunuz ben YouTube başlayalı biraz süreç, uzun süreç oldu arkadaşlar. İlle ki sürüyor yani, bazılarınki kısa sürer, bazılarınki uzun sürer. Benimki de biraz sürdü. Gerçi ben bir ara vazgeçtim, bıraktım. Ondan sonra yeniden başladım, videolarımı atmaya başladım. Sonra geri bırakmaya başladım. Bu arada gelin anne bırakma dedi. Yeniden videolarımı atmaya başladım. Zaten sık sık videolarımı atmıyorum çok. İnşallah bundan sonra atarım yani. Anlatmıştım size zaten bir videomda.
Bu arada işte YouTube 1000 abone olmadan zaten şey yapmıyor. YouTube'dan bir şey kazanamıyor, hiçbir şey alamıyor. Bizim abonelerimiz de arkadaşlar böyle 700-800'e gelince ben geri bırakmaya başladım. Yapmayacağım dedim, vazgeçtim işte. Sonra geri gelin anne bırakma, anne yap devam et, öyle öyle şey olur diye geri yeniden videolarımı atmaya başladım. Bir tane shorts video attım, tatlı kendim açtım. El açma tatlısı kendim yaptım yani. Shorts videosu attıktan sonra o 700-800'lerden 1000 aboneyi geçtik sonunda. Sonra şeye başvurduk, YouTube sayfasına başvurduk. 1000 aboneyi geçince zaten başvuruyor, yapıyorsun. O başvuruda da bizim zarfımız biraz uzun sürdü. İlk başlarda uzun sürüyor yani, onu biliyoruz. YouTube'cularda takip ettiğimiz için, bu süreci bildiğimiz için biliyoruz yani bayağı sürdü. 4 hafta, 5 hafta, 6 haftaya yakın. Sonra gelmeyince yeniden başvurumuzu yaptık. O başvuruda bir hafta içinde gelecek elinize dediler. Gerçekten de öyle oldu yani. İlk başvurumuz biraz bizi uğraştırdı arkadaşlar bayağı. Neyse sonunda çok şükür yani şey oldu. Artık biz de yani bir YouTube ailesi olduk bu arada çok şükür. Böyle bundan sonra da videolarımızı artık sık sık atmaya başlarız inşallah. Arkadaşlar bu arada siz de videoma bakarsanız Allah rızası için yani bir beğeni, bir yorum, bir şey atın yani bir kalp atın en sonunda. Kalpten. Beğendim bir şey gelmez yani. Bu arada YouTube zarfımı da size göstereyim. YouTube zarfım da geldi böyle. Şimdi çok sevindim arkadaşlar. Bu arada mutluyum yani. Sonunda emeklerimin karşılığını tabii ki alacağım yani. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bu videomu dedim zarfım için kısa yapayım hem de size hem de zarfımı göstermek için. Onun için böyle bir video yaptım. Hadi herkese teşekkürler yine bu arada. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşürüz inşallah. Hadi bay bay.